Tarihi neredeyse 2500 yıl öncesine dayanan Budva, Karadağ'ın en eski yerleşim yerlerinden bir tanesi. Kurucularının Yunanlar olduğu kabul edilen şehre ve bulunduğu bölgeye Butua adını vermişler. Kotor gibi Budva da deniz ticareti açısından önemli bir liman olmuş tarih boyunca. Gün gelmiş Roma İmparatorluğu bu bölgeyi Yunanlardan alıp kendi topraklarına katmış. Roma'nın genişlemesiyle birlikte şehir de büyük bir ticaret merkezi haline gelmiş. Roma İmparatorluğu'nun Batı Roma ve Doğu Roma olarak ikiye ayrılmasının ardından Budva, Doğu Roma'nın yani Bizans İmparatorluğu'nun bir parçası olmuş. Zaten şehrin kültürel mirasında Bizans etkisini her yerde görmek mümkün. Orta Çağ boyunca Budva uzun bir süre Venedik Cumhuriyeti'nin kontrolünde kalmış. Osmanlı İmparatorluğu Budva'yı birkaç kez ele geçirmeye çalışsa da şehir Venedik kontrolünde kalmaya devam etmiş. 19. yüzyılda Budva, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun bir parçası olmuş. Bu dönemde şehirde yapılan mimari değişiklikler ile Batı Avrupa kültürü belirgin hale gelmiş. Birinci Dünya Savaşı'nın ardından Karadağ Yugoslavya'ya geçince Budva da bu yeni devletin sınırları içinde kalmış. 1990'larda Yugoslavya'nın dağılmasıyla ve Karadağ'ın bağımsızlığını kazanmasıyla Karadağ'ın en popüler turistik merkezlerinden ve en gözde sayfiye yerlerinden biri haline gelmiş. Zaten tarih boyunca pek çok farklı kültürle etkileşim içinde olması şehirde zengin bir kültürel miras oluşmasına yol açmış. Haksızlık etmeyelim ama Budva sadece tarihiyle değil, doğal güzellikleriyle de ününü ve turistlerin ilgisini hak ediyor. Ardındaki dağları, Adriyatik kıyısında uzanan güzel plajları ve etkileyici gece hayatıyla Budva her yıl binlerce turisti çekiyor.